Evet, çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber yeniden bir 10 Eylül testiyle karşınızdayız. Osmanlı tarihinde genel kültür testi olaraktan bir test bulduk. O testi Defne ile beraber bir çözeceğiz. Bakalım.
Çok kötü bir fikir.
Bence güzel bir fikir.
Osmanlı tarihini iki şeyden öğrendim. Biri üniversite sınavına çalışırken biri de Muhteşem Yüzyıl.
Ya o Muhteşem Yüzyıl'dan ben bıktım zaten ya. Osmanlı
Muhteşem Yüzyıl'ı ben izlemedim. Anneannemle dedem izliyordu ve kumandayı da bana vermeyi reddediyorlardı.
Şimdi Osmanlı Devleti'nin Mars ne?
Kasım ayı geçmedi mi? Kasım ayı geçmedi mi?
Yok, Aralık'tayız daha.
Berat, Kasım ayı geçmedi mi dedim. Yok, Aralık'tayız daha dedin az önce.
La geçtik yani. Benim de bir an kafam karıştı. Ondan dolayı yok la dedim, geçtik yani.
A'da Penti'nin Kasım şey var da reklamı.
Allah'ım ona mı dikkat ettim?
Hı.
Dur.
Pembe bir kalp vardı, direkt okudum.
Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin başlıca amacı nedir?
Adana.
Askeri gücü arttırmak.
Bunu bana bir şey değil mi? Bunu ben aklıma kazıyana kadar hocam kulağıma bağırmıştı.
Oh shit.
Gerçek hikaye bu bu arada.
Çok kötü. Bak bu soruyu net ben bilirim abi. Osmanlı'da içki yasağı hangi padişah tarafından getirilmiştir?
Çok zoruna gitti değil mi? Çünkü aynı zamanda sigara da yasaklanmıştı.
Evet, 4. Murat. Ama şu anda var ya garibim yattığı yerde tepe takla dönüyor.
Ceyhan.
Toplandık, soruyu geçtik. Osmanlı Devleti'nde sadr...
Adıyaman.
La bari bir soruyu okumamaya bir izin vereydin.
Adıyaman değil mi? İyi de bana görüntü senin sesinden önce geliyor. Ne yapayım? <laughs> Okudum işte.
Osmanlı Devleti'nde sadrazam unvanı kimin için kullanılır?
Adıyaman.
Adıyaman diye bir seçenek yok maalesef.
Var işte, işaretledin.
Osmanlı'da Müslüman olmayan halk hangi sistemde yönetilirdi? Ha? Bir dakika.
Bilmiyorum. Emin değilim.
Ben bir düşünüyorum bir dakika.
Şey olmadığını biliyoruz mesela. Var.
Millete sistemi.
Millete diye sistem mi var mı?
Ya o zamanlarda vardı. Ya.
Hayır, adı garip. Ne yapıştırdın?
Yok ya dedim be. Doğru bildiğim için. Doğru bildim diye sevinmeyeyim mi yani?
Hı.
Osmanlı'da Kapıkulu askeri hangi sınıfa dahil edilirdi? Ha?
Cezayir
Padişahın özel askeri.
değil mi?
Ya dediğin şık doğru. Ya şimdi sen şıkkı pat diye söylüyorsun. Ben bu sefer düşünmeye fırsat bulamıyorum. Doğru mu değil mi? Kafam benim bir allak bullak oluyor.
Bir şey değil mi? Cevapları görmeme bile gerek yok bu soruda. Doğru cevabı biliyorum ama size bir şey diyeyim mi? Bu soruya Lozan diyecek çok kişi tanıyorum ben ya. Hayatımda o kişiler olmasın istiyorum. Gerçek bu arada. Hani şey diyorlardı ya işte 23'te Lozan bitecek mi falan filan, 23'te miydi 24'te miydi? O yıl geçti ve kimse bu konu hakkında konuşmuyor onun yalan olduğuyla ilgili. Şu an hala onu bekliyorum.
23'te diyorlardı.
Nerede bu? Hani o anlaşma bitince şahlanacaktık. Anlaşma bitince anlaşmanın bittiğini kimse kutlamadı. İşte onu savunanlar bile hiçbir şey yapmadı. Nereye gitti bu olay? Herkes unuttu bir anda.
Ben söylüyorum cevabı Sevres Anlaşması. Yani tamam tarihim birazcık kötü olabilir belki ama bazı şeyleri de tarih dersinde az çok öğrenip de hatırlıyorum yani.
Ben Sevres'i Sever diye biliyordum lan. Adı Sevres miymiş?
Evet.
Sever diye biliyorum ben.
Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin oğlu kimdir? Abi bunu bana bırak.
Acaba?
Bunu söylemeye bana bırak lütfen. Orhan Gazi.
Niye?
Ya tarihte en çok sevdiğim ders şeylerinden bir tanesini de ben bir cevaplayayım senden öncesinde. Aa,
Oğlum ikisinin soyadı da aynı zaten. Bilmesine kadar zor olabilir.
Osmanlı Devleti'nin ilk defa Avrupa'da toprak kazandığı savaş ne savaşıdır? Ben biliyorum.
Adana olmadığını biliyorum.
<laughs>
Yani çünkü Adana biraz zor. Sene, sene uyuşmuyor.
Arasında çok farklı bir fark, <laughs> aşırı bir fark var. Ben söylüyorum.
Ne? Öyle.
Niğbolu Savaşı.
Ne savaşı?
Niğbolu Savaşı.
Öyle bir söyledin ki İyovuz. Öyle bir şey duydum ben.
Ya bazen ses kesik kesik şey yapıyor ya.
Sağ tarafta Rock'ın yüzüne sahip bir yastık mı vardı?
Evet.
Değişti. Allah'ım çok korkunç.
Gördüm.
Dünya çok korkunç bir yere gidiyor.
Osmanlı İmparatorluğu'nun son padişahı kimdir?
Abdülhamid adını her gördüğümde şey diyesim geliyor. Sen Abdülhamid'i savundun.
Evet. Şıkkı biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Benim, evet biliyorum. Benim bir hocam vardı. Şeydi, bu konuyu anlatırken bu adama bayağı bir sövmüştü. Nedenini bilmiyorum ama arkasından atıp tutuyordu, hakaretler ediyordu, bir şeyler ediyordu. Bayağı bir gazlanmıştı yani. Vahdettin. Niye o kadar gazlandığını hala bilmiyorum.
Ya demek ki bayağı bir kötü şeydi.
Düzgün düzgün dinlemedim.
Eyvah! Ağlamak istiyorum.
Abi Hürrem Sultan böyle
Bir şey diyeyim mi? Muhteşem Yüzyılda ben bunun söylediklerine inanmıyorum bu arada.
Ha,
Galiba Muhteşem Yüzyılda bunu yanlış söylüyorlar.
ben şu anda üstümü parçalamak istiyorum. Ulan bu testte bile Hürrem Sultan çıktı karşıma. Ay Tarçın. Ay ömrüm.
Berat'ı koyuyor mu Hürrem Sultan o yüzden?
Ya bak hikayesini yani sebebini sana anlattım. İzleyicilere de anlatalım. En azından izleyiciler de bilsin. Şimdi arkadaşlar televizyonda Muhteşem Yüzyıl çıktı.
<laughs>
Annem televizyonda izledi. Sonrasında tekrar oynaması çıktı. Tekrar oynamasını izledi. Şu anda telefonda halen Muhteşem Yüzyıl'ı izliyor. Bundan birkaç yıl öncesinde tam
O telefonda nereden izliyor bu arada? YouTube'da var.
Facebook'tan, YouTube'dan
Facebook'umu sileli seneler oldu ama sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Linç yemek istemiyorum ama ben ilk animeye başladığımda kuzenim, ben anime sitelerini işte korsan siteleri, işte virüslü siteleri, hani çok fazla bet reklamı olan siteleri falan ayırt edemiyordum. O yüzden kuzenim bana <laughs> güvenli olan tek yerden izletti. Facebook'tan izlemiştim One Piece.
ya normal.
İlk 63 bölümü 2 günde Facebook'tan izlemiştim. 2 gün. Teyzemde kalıyordum ve uyumadım. Şöyle oldu. Bütün yemeklerimi tabakla önüme verdiler. Ekranın başında yiyorum. Telefonum yok zaten. Telefonla oynayamam bir yandan. Hani dikkatimi dağıtacak hiçbir şey yok. Ekran ve ben. Hatta aynı şeyi 3 gün teyzemde kalırken şeye de yaptım. The Grey Man'e de yaptım. O da 100 küsür bölüm olması lazım.
Ya şimdi bak ben şunu da bir söylemek istiyorum. Ben mesela bu Hürrem Sultan'da yaşadığım en dram verici olaylardan bir tanesi benim şuydu. Ben o zamanlar kitap okumayı çok seviyorum. Tabii daha YouTube hayatına başlamamıştım o zamanlar. Böyle açık arttırmada eski kitapları bulup eski kitapların açık arttırmasına girip açık arttırmayı kazanıp kendime kitabı alıyordum. Annem nasıl olduysa Hürrem Sultan kitabını görmüş. Dedi bana bu kitabı alsın. Tam da o zaman benim çok istediğim bir kitap şey var. Tam böyle 100 yıllık mı ne bir kitap. O kitabın açık arttırması var. Annem de Hürrem Sultan'ı istiyor. İki kitap arasında gidip geldim, gidip geldim. Bütçem bir tanesine yetecek çünkü. Gittim Hürrem Sultan kitabını aldım. Ula aldığımdan bir daha bir kerecik eline alıp da okumadığı kitabı.
Ah ya, üzücü.
Ve bu Hürrem Sultan'ın aslen hangi milliyete mensup olduğunu cevaplamak bana düşsün lütfen.
İyi tamam yap.
Çünkü bu Hürrem'in bana çektirdiği o kadar eziyet, o kadar ızdıraptan sonrasında bunu benim bilmemem ayıp olur. Polonya.
Çok özlü konuştun. İnanılmaz.
Ah ulan ah. Osmanlı ne? Tazminat Fermanı hangi padişah döneminde ilan edilmiştir?
Tazminat diye mi okuyacaktın? <laughs>
Evet.
Bir dakika la. Sana bir şey diyeyim mi? Galiba ben bunu tazminat olarak öğrenmişim.
Tanzimat. Ben de tazminat diye şey yaptım zaten okurken başta.
Tazminat mı peki? Yo, değildir ya.
Yok, Tanzimat farklı ya.
Kesin Tanzimat doğrudur bu arada.
Ya Tanzimat doğru olan bir şey tabii.
Ben bunu biliyorum.
Ne?
Ben bunu zor yoldan öğrendim. Çünkü ben bu soruyu hatırlıyorum deneme sınavlarında.
Cevap.
3-4 kere yanlış yaptım ben bu soruyu, o şekilde öğrendim Abdülmecit. İyi gidiyoruz ha. Kaç soru var?
Valla hiç bakmadım kaç soru olduğuna.
Aşağı kaydır bir bakalım görelim. Kaç soru var?
Bence sürpriz olsun ya.
İyi, tamam.
Osmanlı'da Yavuz Sultan Selim ünvanı, ay Selim hangi ünvanı almıştır?
Bir şey diyeyim mi? Bunu bilmeyen çok az insan vardır. Osmanlı İmparatorluğu ile ilgili bilinen en yaygın bilgi falan bu.
Bir şey çok geç.
Ay.
Ya bir an öyle diye isim geldi, ne yapayım?
Dedim mi? Kanuni'yi de kimse karıştırmaz bak. Bunu da herkes bilir. O değil zaten cevap da.
Evet,
Kanuni'nin kime ait olduğunu da bilir herkes.
cevabını alayım.
Fatih değil mi oğlum?
Fatih mi? Ya, bak Yavuz Sultan Selim hangi ünvanı almıştır?
Fatih Sultan Selim değil mi?
Fatih değil.
Ben bir şeyleri mi karıştırıyorum?
Hünkâr. Ben karıştırdım şu anda, çok fena karıştırdım. Hünkâr canım benim, hünkâr. Yavuz Sultan Selim hünkâr ünvanını almıştır.
Fatih Sultan Selim kim oldu? Ha, Fatih Sultan Selim kim? Selim.
Ya Fatih Sultan Selim,
Ben az önce Selim mi dedim?
evet. Ya senin dediğin Fatih Sultan Selim İstanbul'u fetheden.
Tamam. Bu kim?
Bu Yavuz Sultan Selim. Ay, doğru, Yavuz, doğru lan bu Yavuz Sultan Selim. Lan bir dakika, benim de beynim iyice yaktı. Dur.
<laughs> Hünkâr mı?
Ya Yavuz Sultan Selim. Bak Yavuz Sultan Selim Fatih Sultan bir dakika.
Oğlum çok saçma. Hepsi hünkâr değil mi?
Ya bir dakika lan dur şimdi. Fatih Sultan Mehmet. Lan İstanbul fetheden Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Selim kim?
Ben de atlar gitmiş.
İyice karıştırdı benim kafayı ama bak Yavuz Sultan Selim Hünkâr unvanını aldı.
Tamam tamam, bizi demiyorum, dövme beni.
Da bir dakika.
Ben hiçbir zaman tarihi bilgiye iddia
Bir dakika. Fatih Sultan Selim.
Tamam Mehmet işte. Tamam öyle bir <laughs> yok.
Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem, Allah senin belanı Hürrem gibi Sultanın oğludur. Tamam. Fatih Sultan Selim.
Sultan Selim diye biri varmış yani, değil mi?
Tamam bak Fatih Sultan Selim varmış. Ama
Aa, Sarhoş Selim'miş galiba onun lakabı.
evet
Baksana aşağıda şey var.
o sarhoş Selim zaten. Öyle anılıyordu o.
Niye?
Çok fazla alkol içiyordu ondan dolayı.
Tam da niye içiyormuş işte.
Ya nedenini bilmiyorum.
<laughs> Bunu bilmiyorum.
Osmanlı Devleti'nde Pençe sistemi ve Yeniçeri Ocağı'nın, Yeniçeri dediysen bende. Temelini atan padişah kimdir? Bak Yeniçeri Ocağı ve Pençe sistemi ve Yeniçeri Ocağı'nın temelini atan padişah Orhan Gazi değil. Bir dakika, burada niye iki tane Orhan Gazi var?
Orhan Gazi zaten iki şık da var. Bence de değil.
What the fuck?
<laughs>
Çelebi Mehmet o da değil diye hatırlıyorum.
Çelebi Mehmet'in kim olduğunu hatırlamıyorum.
Hemen gösterelim.
İnternet. Ne yapmış ama olayı ne bunun? Her birinin bir olayı var ya, bununki ne? Niye İngilizce yazıyor lan sonuç?
Abo. Okumaya kalktık, mayva yedik.
Ankara Savaşı'ndan önceki yaşamı derken.
Ankara Savaşı'nda şey yapmış galiba.
Tek padişah olan okumama izin vermiyor ki.
Ulan bu kadar uzun yazı oku oku biter mi?
Hepsini okumayacaktım ki. Neyse tamam.
Yani neyse adamı gördük. Ama birinci Murat.
Bence bu değildir. Bence Murat.
Birinci Murat. Birinci Murat. 13'te 13. Easy Weezy.
Ben değil Ferhat.
Easy Weezy. Oha 15 dakika uğraşmış adam biz bu şey için.
<laughs> Ama sohbet ettik ya.
Bence tarihçim bak. Ya sohbet ettik de şimdi bu video sadece böyle tarih üzerine kalsın. Daha da başka bir şey yapmaya gerek yok. Arkadaşlar bakın ben burada 13'te 13 yaptım. Birer like çok görmeyin artık yani. Tarihimiz bu kadar şey değiliz. Tarihimiz o kadar kötü değil. Tarihi seven insanlarız yani. Değil mi Defneciğim?
Ben Osmanlı tarihinden nefret ediyorum.
Ki ben
<laughs> Sırf çalışmam gerektiği için.
Osmanlı tarihine bayılıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek.
Beni linç yiyeceğim. Beni yanlış anlamayın. Ben sadece ders çalışmayı sevmiyorum.
Ulan şu testi de merak ettim de şimdi tarih üstüne ben bu testi çözersem dayak yerim.
Eren çarparım bak bir tane.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.